Arkadaşlar merhaba. Bugün editörümün sensiyle bir oyun oynayacağım. O da benimkiyle oynayacak.
Hocam ya şimdi hocam seni severim ederim ya.
Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor. Hadi geçelim videoya. Bekle bakalım, Sunset geldi. Kanka 400 DPI de benim mouse dönmüyor amına. Ne alayım ben burada? Kanka ben kendime güvenmiyorum şu an.
Abi sen sensini DPI'ni ayarladın mı?
400 DPI yaptım. Hatta sensini de ayarladım.
Tamam, 10 numara.
Mouse gitmiyor kanka. Kanka bu mouse gitmiyor ki. Merto bu ne Merto? Merto normalde 360. Aha dönüyor lan 360. Ama çok dönüyor kanka, bu çok oğlum ya. Evet, senin benimki biraz daha yavaş kalıyor şu an seninkine göre. Yani çok bir fark yok aslında sanki ya. Hani sadece sayısal olarak biraz farklı duruyor ama. Oo Merto, Merto, Merto yardım. Kardeşim ben artık kendi sensimi buldum kanka.
Bir tane vuracağım rahat. Bak bir de çıkmışlar ya.
Ortada düşman var.
Bye bye. Cypher öldü. Spike bende.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Biliyor musun abi, sana geldi.
Ses gelmiyor mu şu an? Şu an sesler hiç yok mu Batu? Batu sende yoktur lan, var sesler.
Oy.
Spectre var.
Abi çok sıkıştım. Yalnız yeni sense taşıyorum ha oyunu.
Abi senin sense canavar, daha demin bir vuruş attım.
Benim sensim çok iyi kanka.
Ben ne yapacağım burada ya?
Bir artık Merto. Allah.
Ya.
Oğlum bütün ekip bir beni sensiyle oynasa var ya çok iyi olmaz mı? Bu videodan sonra bütün ekip bir beni sensiyle oynuyor. Ay.
O zaman arkadaşlar bu videonun ikincisini istiyorsanız yorumlarda belirtin mesela.
Hemen böyle bir like, bir yorum.
Ben beceremedim çok ama olsun.
Olsun olsun olsun.
Üstüme uçtu. O da öldü. Abi senin sens canavar ha.
Benim sens çok iyi.
Mid temiz.
Oo. Merto senin sens bok ha.
<laughs> Ya daldım. Gittik sattık. Abi birbirimizin sensiyle oynuyoruz. Bakalım kim birinci olacak.
Abi ben zaten birinciyim.
Maç sonu önemli abi.
Ay ay Ay.
Aha. Lan ne yaptı? Lan ne yaptı?
Aldı.
Helal be.
Lan ne yapıyor manyak? 1200 VP çekilişini kazanan arkadaşımız Mert Alisyon. Yorum yaptıktan 10 dakika sonra VP çekilişini kazandın kardeşim, tebrik ediyorum seni, hayırlı uğurlu olsun.
Ben şu OP'yi çekici üstüme gelseler çekerim.
B var. Çok güzel konuşuyor oğlum takım. Bir tane daha var. Dönüyor olabilirler.
Arkaları bende dönemezler.
Işınlayıcı hazır.
Ben nasıl tutmadım ya.
Allah bir mermilik canı var.
Zaten benim de bir mermim var, onu da alırım.
Adam yine 4. Abi hep 4'te kaldın abi maç.
O zaman 5 yapalım kanka bugün. Takım sesi az geliyor bana ya.
Benim sensde bir bela atman lazım bak, ben de atacağım.
Senin senste bir belam var ya. Bir bela var, bir bela var.
Adamlar hep senin üstüne geliyor ama böyle olmaz.
Bakacağız bakacağız, göreceğiz. Kimin adamları daha büyükmüş.
Senin ben bacını sikeyim ya.
Öldü bir.
Valorant TR amına koyayım.
İzliyor musun abi? Alo, alıyorum beni senin için.
Hadi.
Senin hassasiyetle.
Hadi. Aha aha, hassasiyet hassasiyet. Sıkıntı yok.
Bir düşman kaldı. Sis atıyorum.
Aha.
Amına ya ne onu? Ah! Ne onun perdesinden adamı bulamadım ya. Yine A yok. Çok iyi.
Hop.
Bunların B fetişi var herhalde. Bak A durup duruyorum ben, gelmiyorlar.
Kanka şu görüntüler, bunları kaldırmam lazım ya bak. Neon'un bizim çarların.
Hangi görüntü?
Of! Adama öyle bir attım ki Merto havadayken attım. Ay, gittim.
Konuşmaktan öldü sonra.
Vallahi konuşmaktan gittim. Oy çok güzel vurdum.
Bir düşman kaldı.
Reis'e öyle güzel bir vuruş attım ki havada böyle cılık etti havada.
Aa, havada, Reis havadayken mi vurdu?
Ha.
Aynısını ben yaptım az önce. Kaç çocuk kafayı yiyecek.
Vallahi salacak oynama.
Oğlum sakin la diyor adam. Tamam bundan kapak fotoğrafı koyarız.
Aa Merto, Merto, Merto. Böyle ses var. Hayvan ol hayvan beklemiş. Sürekli öyle öyle.
Görüşürüz.
Ne yapıyor la?
Oy Merto.
Ah. Senin B var dediğin nerede abi? B var dediğin nerede senin?
Aa öldü oğlum.
İso'yu mu dedin sen?
Ha.
Ya ben de bak Cypher A'da lurk atıyor, diğerlerinin hepsi B arkası sandım.
Hepsi A giriyor,
Direkt deşledim kafalarına. Cypher'ı vurdum, 3 kişi bana bakıyor amına koyayım.
Ah be abi.
Lan ISO mu lurk atıyor Cypher varken? Ne iş bu amına koyayım? İstersen şuraya geç abi.
Yokmuş.
B arkası var bir tane.
Canavar geliyor.
Bir düşman.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim. Kimsin sen? Çık dışarı. Çık!
Ya bu takım niye bu kadar iyi geldi? Takım kötü gelseydi bize ya.
Dur Merto dur, karşıda bir elde alırsak direkt şey açacağım kanka, yayın açacağım. Aga be.
Bence forsladık bastık bu arada.
Neyle kıracağız trap'i? Kıracak hero yok.
Öldürürüz. Kör pasla. Bir kör patlat. Kör patlat. Kör patlat. Ne güzel kör patlattın lan öyle.
Ananı sikeyim seni ya. Amına kodum bitmedi.
Gel öldü. Can var mı? Öldürürüm dedim ama.
Helal lan sana.
Hareket etmese vuracak.
Bu adam var ya clutch adam. Clutch amına koyayım.
Aynı ben kanka, aynı tıpkısının aynısı ya.
Sen niye kılacak almıyorsun o zaman amına koyayım?
Senin sensle sayda girdim.
Yemiyor kanka.
Cypher'ı bir vurdum.
Kanka niye kalmıyorum biliyor musun? Biz şu yukarıdaki jetle sensleri değiştirdik kanka. Şu an videodayız. YouTube'a video çıkarmaya çalışıyoruz amına koyayım. Kendi senseme döneceğim illa illa Radiant Elo aim. Ya oynayacağız yani illa yani.
Var kanka.
Link attın direkt amına koyayım. Yayında mısın ki şu an?
Aha.
Yayındayız.
Direkt herkese attın.
Ben de yayıncıyım diyor adam.
Aa harbi lan. Taktırma.
Kanka ghostlamasınlar ama.
Yok be, ghostlasalar nereye kadar ghostlasınlar. Yusuf hoş geldin Yusuf.
Kör de yanlış attı. Gekko.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Ay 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 ay.
Ultin var.
Şor gay.
Allah cezanı versin çocuk.
Sıra yine zorbada.
Sağda oğlum.
Zorba avını buldu.
Helal lan sana.
Kankuş vücuduna boşalt kankuşu. Amına.
Ama vur.
Kanka kanka.
Ananı
Kanka götüne koyayım, götüne koyayım senin ya.
Kanka sen niye bıçağa gidiyorsun? İkinde tamam onda süre var.
Yapılacak hareket değil ya. Yapılacak hareket değil ya.
Ben FF başlattım beyler.
Valla ben de bir başlattım kanka. <laughs> Ben de bir onaylayasım geldi yani.
Ha oğlum sol diyorum ya.
Aa bir tane
Sağ.
Spike A'da düştü.
Senin babana.
Canavar geliyor. Kuş kuruyor.
Dikkat!
Spike yerinde.
Diyor çocuk şu.
City var.
Bir can, bir can. Cloud orada.
63 vurdum İso'ya.
City bir pazar.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Düşman var.
Bir çarşı.
Mertce.
Clove'ydi biraz daha.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
4.
Ne oluyor amına?
Bu nerede oğlum?
Site'daydın.
Helal lan.
Abi ya.
Helal lan atla iyisini be. Atla iyisini be.
Senin sensinde bela dedim ama senin sensinde bela atacağım dedim abi.
Sıra bende o zaman.
Sıra sende.
Merto sana güzel bir şey söyleyeceğim. Yayından ghostluyorlar şu an. <laughs> Lan ghostlayarak bile oyun alamıyorsun Cyber. Puh, ağzına tüküreyim seni. Sen nasıl oyuncusun be?
Gel gel. Cypher o kadar ghostluyor. B'de bitirelim bir.
Gene B'ye oynayalım mı?
Tamam Gekko ultimiz de var. Direkt Cypher'ı tutsana kanka. Direkt. Cypher'ı tutabilir misin?
Evet.
Oyda konuşuyorum.
Spike hayır, hayır, ultim gelsin.
Kanka Cypher'ı tutabilir misin ultiyi direkt? Çevir. A çevir. A çevir. Koş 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 koş.
Jet armor jet armor al.
A çevir. A çevir.
Aa dön a dön a dön a dön. Yayından ghostluyor. A dön a dön a dön. Onlar geçti. Çabuk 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 çabuk. Girdi girdi girdi.
Koş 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 koş. A yedi. Öldü bir. Öldü iki. Bir daha bela geliyor. Bir daha bela geliyor.
Hazır.
Ben niye bağırdım o kadar?
Dolduruyorum.
Gaza geldi gaza geldi gaza geldi.
Ya Neon beni sarstı ya. Neon beni sarstı ya.
Ultim var, ben en son oynayacağım.
Beni sarsmasan var ya belaya gidiyorum ama.
City var.
Beni aldı, ölmeyeceğim. Daha zaman geçti.
İkisi de City'de. Oyna Chamber City.
Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar yayına beklerim. Videoda beklerim YouTube'a mutlaka.
İki kişi var mı
Vallahi kanka çok zordu Merto. Yani hani ısınmadan girdiğim elde bir de bu sensle ısınmak başka bir şeydi yani. Hani çok başka bir tecrübeydi benim için. Yine çok eğlenceli bir video oldu. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.